Uzun bir <clears throat> asfalt yolculuğu ve zorlu arazi yolculuğundan sonra nihayet bölgemize geldik. Burası mükemmel bir yaşam olan bakir bir bölge. Bakalım nasibimizde ne varsa artık. Bakın. Tepe kameradan görünüyor mu bilmiyorum ama çok güzel bir burada yapı var. Bölge yer yer kayalık, yer yer normal, hafif kumsal bir bölge. Çubukları ilk dengeye, teraziye kurulduktan sonra sonuna kadar o dengeye, o terazi korumak gerekiyor. İlk başta güzel kurulabilir ama yürürken bozulursa olmaz. Bozulduğu takdirde tekrar kaldırıp tekrar kurulması gerekir.
Buraya yaklaşık bir adıma çok az bir şey geçiyor. Biz biraz daha yüzeysel bakacağız. Şu kameramı biraz ayarlayayım. Tekrardan buraya bir daha bakalım ama. Evet. Aynı. İki taraftan baktık aynı. Oradan biraz daha dışarı çıkalım. Bazı kayalar da zamanında antik medeniyet döneminde olan yapıların artık deprem olabilir, başka bir şey olabilir. Tahribat sonucu yıkılan, dağılan bazı kayalar da oluyor değerli izleyiciler. Burada birazcık dolandırdı sanki. Evet. Hemen açıyor. Noktamız burası ama burayı nasıl işaretleyeceğiz şimdi? Her yer taş. Üst üste koyalım. Yerimizi unutmayalım. Hı. Noktamız burası. Birinci noktamız burası. Deril olan yerlere bakmayacağım değerli izleyiciler. Video çok uzun oluyor.
Bu arada çok güzel figürler görüyorum kayalarda. Daha büyük malzemeye doğru yöneltiyor galiba veya bir yapıya ama çok büyük kayaların olduğu noktalara doğru getirdi. Mezar vesaire olabilir. Hele bir takip edelim bakalım. Olmazsa tekrardan başka bir noktaya bakacağız artık. Evet. Ortalama üç metreye yakın çıkıyor değerli izleyiciler. Burası mezar olma ihtimali yüksek. Aziz Allah. Ezan okunuyor. Oo. Bakın burada da bir işaret, bir figür var.
Şurada bir tane. Şurada da bir tane güzel bir murç deliği var. Mezar ihtimali var buranın. Fazla detaya girmeyeceğim. Çünkü biz bugün tek tek için geldik. Tek sikke. Güzel bir sikke yakalarsak inşallah. Şöyle biraz daha uzaklaşalım buradan daha. Kameramızı bir daha düzeltelim şöyle. Tepe kamerası güzel görüntü vermezse hakkınızı helal edin değerli izleyiciler. Daha doğrusu ben bugün aslında keşfe çıktım. Bu bölgeye bu ikinci gelişim. Güzel bir yer bulamadım. Tekrardan buraya geldim. Nasibimi burada aramak için. Araç çıkmıyor her yere. Jip de olsa ne olursa olsun araçlarında çıkmadığı yerler var. Mecburen motorla gelmek zorunda kalıyor. Evet. Burada bir yakaladı gibi bakacağız inşallah. Çok güzel keskin dönüşleri var. Manyetik böyle bir şey işte değerli izleyiciler. Evet.
Hemen bozuyor. Bu da yüzeysel bir şey. Buraya da bir işaret. Neredeydi o bizim son noktamız? Hı.
Makine biraz demir, biraz değerli veriyor gibi ama bakacağız. Allah Allah. Bakacağız bakalım değerli izleyiciler. İnşallah kamera gözüküyordur. Şimdi point niye böyle? Neyse. Şarjı az olabilir belki. Öyle bir kök salmış ki ot.
Takılıyor galiba. Çubuk hareketimizi evet değerli vermişti. O makinamız yarı değerli veriyordu. Bazen demire kaçıyordu. Ama yüksük herhalde. Evet. Mükemmel figürler olan üzerinde bir yüksüğümüz değerli izleyiciler, gümüş. Biraz yamulmuş ama kırılır mı düzeltsek? Çok güzel de bir gümüş. Gayet gümüş yumuşaklığı var. Evet. Tekrardan bir kontrol etmemiz lazım. Başka bir şey olabiliyor çünkü yanında değerli izleyiciler.
Evet. Biraz daha tabanda, biraz daha derinde yüzde doksan değerli bir malzeme daha var. Ee, burayı şimdilik kapatıyoruz. Buranın işi biraz daha uzun sürecek gibi. Bizim diğer noktamız neredeydi? Evet. Tam şurası. Malzememizi koyalım.
Hı. Takılma gitti. Oo. Değerli izleyiciler, yer temiz olduğu zaman bu da güzel bir gümüş. Gümüş fazla zorlandığı zaman kırılır. Hassas bir, yumuşak bir metal. Çünkü değerli izleyiciler, bunun da üzerinde delikler olan güzel bir malzeme ama tam olarak ne olduğu belli değil şu anda. Belki kopmuş bir şeyin parçası da olabilir, bilemiyorum. Kıymetli bir parça. Bunları yakın çekimden de kameramı elime alıp sizlere göstereceğim değerli izleyiciler. Videoyu çok fazla uzatmayacağım. Çünkü gerçekten yoruldum. Omuzlarım ağrıdı. altı saattir hemen hemen yaklaşık motor üzerindeyim. Artık sesimden de anlaşıldığı kadarıyla bayağı bir bitkin düştüm. Ama yakın çekimden de bu parçaları sizlere gösterip bir yemek yiyeceğim. Ondan sonra e, buralarda Allah izin verirse biraz daha tespitler yaptıktan sonra tekrardan dönüşümü yapacağım. Şimdi bunları biz yakın çekimden inceleyelim değerli izleyiciler. Değerli izleyiciler, Şu şekilde göstereyim. Kaliteli bir gümüş yüksüğümüz, bir de gümüş objemiz var. Artık bir kolye parçası mıdır nedir bilmiyorum. Daha da tam temizlemedim, görüyorsun aralarına hep dolmuş. Yani şu hemen göstereyim. Görüyorsunuz karşıda ören yerleri böyle aşağı doğru daha gidiyor. Buralar, etrafım, her yerde ören yerleri var. Bu videomun açıklamalar bölümüne altın bulan, gümüş bulan, define bulan abilerin, kardeşlerin bana atmış olduğu videoları, Yılmaz Usta biz bunları bulduk, senin çubuklarını iş yaptığın insanlar görsün diye atmış oldukları o videoları kanalda paylaşıyorum. Onlar da bu videonun altına açıklamalar bölümüne birkaç tanesinin linkini bırakacağım. O linklere tıklayıp izleyebilirsiniz. Diğer buluş yapan yüzlerce videoyu da kanala girip videolar bölümünden izleyebilir, bilgilenebilirsiniz. Değerli izleyiciler, saygılarımla Allah'a emanet olun.